Merhaba, şimdi de sıra edat, bağlaç ve ünlemlerle ilgili aktif öğrenme etkinliğinde. Daha önce yaptığımız bir etkinlik, daha sonra da yapacağız. Artık yabancısı değilsin bu etkinliğin. Cümlelerde verilen boşluklara uygun kavramları getirmemiz istenmektedir. İlk cümleyle başlıyorum. Yalnız başına anlamları olmayan, görevleri daha çok cümle içinde birlikte bulundukları sözcüklerle ortaya çıkan, sözcükler arasında anlam ilgisi kurmaya yarayan sözcüklere edat denir. Yalnız, ancak, tek, bir sözcükleri cümle içinde sadece anlamında kullanılıyorsa edattır. Ancak ve yalnız sözcükleri cümlede ama fakat anlamında kullanılmışsa bağlaç olur. 4. Gibi edatı cümleye benzerlik, karşılaştırma, kuşku, olabilirlik anlamları katar. 5. Kadar edatı başka sözcüklerle birlikte edat öbeği oluşturur. Bu öbekler cümlede sıfat, zarf, isim olarak kullanılır. 6. Aradığı kitabı bulamadığı için verilen ödevi yapamamış cümlesinde için edatı cümleye neden sonuç anlamı katmıştır. 7. İle eş görevli sözcükleri ya da cümleleri bağlama görevinde kullanılıyorsa bağlaç olur. Bu durumda ve bağlacının görevini ve anlamını üstlenir. 8. Değil cümlelere olumsuzluk anlamı katan edattır. Bazı edatlar hal ekleriyle öbekleşir, sıfat ya da zarf olurlar. Edatlar çekim eki alırlarsa isim olurlar. Edat öbekleri ek eylem, idi, imiş, dir alarak isim cümlesinin yüklemi olabilir. 12. Yalnız sözcüğü isimleri nitelediğinde sıfat, fiilleri nitelediğinde zarf, sadece anlamında kullanıldığında ise edat olur. Tek başlarına anlamları olmayan eş görevli sözcükleri, söz öbeklerini, cümlelerini birbirine bağlamaya yarayan sözcük ya da söz öbeklerine bağlaç denir. 14. Ve bağlacı eş görevli sözcük ya da söz öbeklerini cümleleri birbirine bağlar.
15. Ünlemler sevinç, pişmanlık, korku, acıma, üzüntü, uyarma, kızgınlık, coşku gibi duyguları ya da seslenme ve hitapları yansıtmaya yarayan sözcüklerdir. Yalnız sözcüğü ama fakat anlamında kullanılmışsa bağlaç görevindedir. Ben de senin kadar bu işi yapabiliyorum cümlesinde edat cümleye eşitlik anlamı katmıştır. 18. İle edatı araç, alet, neden, zaman, birliktelik ilgisi kurar. 19. Edatlar cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma veya bozulma meydana gelir. 20. Geçmişte günümüze göre daha üretken sanatçılar varmış cümlesinde edat cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Sevgili genç arkadaşım, bu uygulama etkinliğini de bitirdik. Böylece edat, bağlaç ve ünlemler konusundaki bilgilerimiz pekişti. Şimdi sen söylediğim kitaplardan, Çap Yayınları'nın değişik dil bilgisi kitaplarından soru çözmeye devam edebilirsin. Kolay gelsin, başarılar dilerim.